210 volt güneş panelimiz. 24 volt çıkışlı. Yağmurlu havada ne kadar bir düşüş olacak onu göstermek istedim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yapmak istediğimiz yağmurlu havada güneş panelimiz kaç volt elektrik verecek? Şöyle bakalım. Yaklaştıralım. 220 volt, pardon 210 volt bir tane güneş panelimiz mevcut. Oradan gelen enerjiyi görüyorsunuz. Bir tane 600 wattlık bir tane invertörümüz var. 4 tane akümüz var paralel bağlantılı. Şimdi sizlere yağmurlu havada güneş panelinin durumunu göstermek isterim. Şöyle çıktık. Kablomuz gidiyor. Kablo. Şimdilik normal kablo kullandık. Solar kablo kullanmadık. Biraz enerji kayboluyor. Şöyle görüldüğü üzere buradan bağlantımız yapılmış durumda. Öyle. 220 volt, pardon 210 volt güneş panelimiz, monokristal. Şimdi ben bunu multimetre ile ölçümünü yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hava yağışlı. Evet. Uzaktan çekelim. Şöyle güneş panelimiz burada. Kurulu şekilde. Sisteme de bağlı. Şu an aküleri dolduruyor. Küçük bir sistem bu. Bunda şu an 210 voltta 24 volt çıkışlı invertör güneş panelimizi ne kadar bir 24 volttan ne kadar bir kayıp olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle görüldüğü üzere multimetremiz burada. Panelimizi çıkartıyoruz. Evet, panelimizi çıkardık şimdi. Şöyle görebilirsiniz.
Böyle elektriğimiz. Panelimiz bu şekilde. Daha büyütelim. Evet. Arkadaşlar, 24 volt çıkışlı 210 watt 24 volt çıkışlı panelimiz. 21 volt şu an çıkışı var. 21 volt, yani 3 volt bir düşüş oluyor. Hava görüldüğü üzere yağmurlu. Hafiften bir yağmur atıştırıyor. Ve de hava kapalı. Şöyle iyi bakın. 24 volt. 21 volta düşüyor. 24 volt. Şöyle panelimiz de şöyle. Görüldüğü üzere hiçbir yere bağlı değil. 24 volt 21 volta düşüyor. Teşekkür ederim. İlaveten sizlere şöyle kablomuz, elektrik kablosu bağladım. Elektrik kablosunun ne kadar bir düşüş yaptığını da göstereceğim size. Orada 21 voltu gördünüz. Buraya ne kadar bir volt gelecek onu göstermek istiyorum. Şöyle panelimizin eksi artısına taktık. Burada gördüğünüz gibi voltumuz 12 volta kadar düşüyor. Yani 21 volttan 12 volta düşüyor. Neden? Sebebi şöyle gördüğünüz gibi elektrik kablosu kullandım. Elektrik kablosu solar sistemlerde enerjiyi tutmuyor. Muhakkak bu sistemlerde solar kablo kullanmamız şart. Yani 4 panel kullanıyorsunuz örneğin. Normal elektrik kablosu kullanırsanız onun 4 panelin 2 panelin elektriğini kaybetmiş oluyorsunuz. Muhakkak solar kablo kullanın. Şöyle görüyorsunuz. Burada da 11 12 11 12. Şu an hava yağmurlu. Panel çıkışımız yalnız 21 volt. Havada kapalı. Şöyle görüyorsunuz. Hafiften de yağmur atıştırıyor.